Evden çıkarken ya da uyumadan önce kapınızı muhakkak kilitleyin. Çünkü hırsızlar sadece bir kart yardımıyla kapınızı kolayca açabiliyor.
İstanbul Şişli'de sokak sokak gezen hırsız bir binadan çıkıp diğerine girdi. Hedefinde kapısı kilitli olmayan evler, elinde ise kart vardı.
Binaya giren hırsızlar kapısı kilitli olmayan evleri özellikle seçiyor. Çünkü bunu açması daha kolay. Sadece bir kart yardımıyla tam kapının kilit noktasından içeri sokarak burada birkaç hamle ile birlikte kapıyı açıp usulca içeri giriyor ve değerli gördüğü bütün eşyaları alıp çıkıyor.
Bu yöntemle tam sekiz eve giren hırsız yirmi cep telefonu, iki dizüstü bilgisayar ve yaklaşık yüz yetmiş bin lira para çaldı.
Hiçbir şekilde hiçbir şey duymadım. Aynı gün komşuma da girdi hırsız.
Şişli İlçe Emniyet Müdürlüğü ekipleri hırsızın peşine düştü. Güvenlik kameralarından adım adım izlenen şüpheli Esenyurt'ta kaldığı evde yakalandı. Adliyeye sevk edilen şüpheli çıkarıldığı mahkemece tutuklandı. Hırsızlık mağdurları ise artık daha dikkatli.
Hem altı hem üstü kilitliyorum. Üstüne hatta kapının arkasına ses getirecek bir şey koyuyorum.